Merhaba canlar, ben Emre Hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. TEOG'da çıkması muhtemel 12. soruyla beraberiz. Yukarıdaki ABC üçgeninde A açısı geniş açı olup, şimdi A açısı geniş açıysa arkadaşlar nedir? 90 dereceden büyüktür değil mi A açısının ölçüsü? Böyle düşünelim. AB 9'muş, AC 12'ymiş. Buna göre ABC'nin çevre uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Normalde buraya x desem bu x'in aralığı nedir? Bunların farkından büyük, toplamından da küçük olması gerekiyor. Tamam, santimetre olarak yazsam. Fakat burada geniş açı dediğinden dolayı şöyle düşüneceksiniz. Farz edin ki 90 derece olsaydı. 90 derece olsaydı ne olur? 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katından dolayı 5'in 3 katı. Yani burası 15 santimetre olurdu. Doğru mu? Peki 90 dereceden büyük olduğundan dolayı burasının da 15 santimetreden büyük olması gerekir. O zaman alabileceği değer ne olabilir en küçük? 16 santimetre olabilir. Çevresini soruyorsa 9, 12, 21, 16 daha 37 santimetre olması gerekir dersiniz. Ama ilk başta sadece şu üçgen eşitsizliğini kullansaydınız yanlış bulurdunuz arkadaşlar cevabı. Tamam. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.